13. Sohbet. Ahiret endişesini dünya endişesinden önde tutmak. Bu konuşma Hicretin 545. yılında Zilkade'nin 4. günü Salı akşamı medresede yapılmıştır. Ey oğul! Ahiret endişesini dünya endişesinin önüne al. Eğer böyle yaparsan her ikisini de kazanır, her ikisinde de kârlı çıkarsın. Dünya endişesini ahiret endişesinin önünde tuttuğun zamansa senin için bir ceza olmak üzere her ikisinde de hüsrana uğrarsın. Sen emrolunmadığın şeyle nasıl iştigal edersin? Sen dünya sevgisini kalbinden çıkardığın zaman İzzet ve celal sahibi Allah, dünyevi meseleler hususundaki yardımıyla sana güç, kuvvet verecek, muvaffakiyet bahşedecek, dünyadan nasip alma zamanını sana bildirecektir. Bu takdirde dünyalık olarak elde ettiğin bir şeyde de bereket olacaktır. Mümin hem dünyası için çalışır hem de ahireti için. Dünyası için diliyle kendisinin oradaki ihtiyacı kadar çalışır. İhtiyaç miktarına kanaat eder. Tıpkı yolcunun yoldaki ihtiyaç miktarı kadar nevale alması gibi o dünyadan bundan daha fazlasını almaz. Cahilin bütün düşüncesi dünyadır, dünyalıktır, dünyevi şeylerdir. Arif'in düşüncesi ise ahirettir, Allah'tır. Eline dünyalık olarak bir parça ekmek geçer ve nefsin de sırf daha başka şeylere nail olamadığı için seninle çekişir ve hevai, şehevi arzular peşinde koşarsa, o zaman sen ancak bir lokma ekmek bulmaya gücü yetebilen kişiyi gözünün önüne getir. Senin için nefsine buğz edip, İzzet ve celal sahibi Allah hakkı için ona düşmanlık göstermedikçe kurtuluş yoktur. Sıddıklar birbirlerini tanırlar. Onların her biri bir diğerinin kabul ve sıdk kokusunu duyar. Ey İzzet ve celal sahibi Allah'tan yüz çeviren kişi! Ey avama yönelip onlarla müşterek olan ve Allah'ın sıddık kullarından yüz çeviren kişi!
Allah'ın sıddık kullarından yüz çevirerek avama yönelmen ne zamana kadar devam edecek? Onların sana ne faydası dokundu? Onların elinden ne zarar gelir ne de fayda. Onlar senin kısmetinde bulunmayan bir şeyi ne sana verebilir ne de senin kısmetin olan bir şeyi senden alabilirler. Zarar ve fayda meselesinde onlarla diğer cansızlar arasında hiçbir fark yoktur. Sultan tektir, birdir. Zarar veren tektir, birdir. Fayda veren tektir, birdir. Hareket ettiren, durduran tektir, birdir. Musallat eden tektir, birdir. Musahhar kılan tektir, birdir. Veren tektir, birdir. Mani olan tektir, birdir. Yaratan ve rızıkları veren, İzzet ve celal sahibi O Allah'tır. O kadimdir, ezelidir, ebedidir. O mahlukattan önce, yarattıklarını yaratmadan önce, babalarınızdan, analarınızdan, zenginlerinizden önce mevcuttur. O göklerin de, yerin de, göklerdekilerle yerdekilerin de, bu ikisi arasındakilerin de yaratanıdır. Onun benzeri bulunmak şurada dursun, benzeri gibisi dahi yoktur. O hakkıyla işiten, kemaliyle görendir. Vah size! Yazık size! Ey Allah'ın yarattıkları! Yaratanınızı hakkıyla bilmiyor, gereği gibi tanımıyorsunuz. Eğer kıyamet günü Allah katında benim bir imkanım olsaydı, baştan sona hepinizin günahını üzerime yüklenirdim. Ey okuyup ilim öğrenen kişi! Bütün yer ve gök ehlini bir kenara bırak. Öğrendiğini bana oku. İlmiyle amil olan her kişinin İzzet ve celal sahibi Allah'la arasında bir kapı bulunur ki, o kişinin kalbi bu kapıdan Allah'ın huzuruna girer. Sana gelince, ey ilmiyle amil olmayan alim, sen dedikoduyla ve ameli bir kenara atıp ilminle dünyalık toplamakla meşgulsün. Hiç şüphe yok ki senin eline sadece madde, suret geçer. Mana asla geçmez.
Şanı yüce olan Allah kullarından birine hayır murat etti mi, ona önce öğretir, sonra da hem ameli hem de ihlası kendisine ilham eder. Bu suretle onu kendisine yaklaştırır, irfan sahibi yapar, kalplerin ilmini öğretir. Sırlar o kişi için seçilmiştir. Ondan başkası bunlara vakıf olamaz. Şanı yüce olan Allah, tıpkı Musa aleyhisselam'ı seçtiği gibi onu da seçer. Nitekim Musa aleyhisselam için buyurur: Ben seni kendim için seçtim. Taha suresi ayet 41. Şanı yüce olan Allah bu kelamı ile şöyle buyurmuş oluyor. Ben seni kendim için seçtim. Benden başkası için değil. Ne yer, arz için seçtim, ne gök için, ne cennet için, ne cehennem için, ne mülk için, ne de helak olmak için. Seni benden hiçbir şey alamaz. Benden başka hiçbir şey seni meşgul edemez. Hiçbir madde seni benden alamaz. Hiçbir varlık seninle benim aramı perdeleyemez. Hiçbir ihtiras ve hiçbir arzu seni benden mustani kılamaz. Ey oğul! İşlediğin günahlar sebebiyle İzzet ve celal sahibi Allah'ın rahmetinden ümidini kesme. Bilakis din elbisendeki necaseti tevbe suyuyla yıka. Ayrıca bu tevbende hem sebat göster hem de ihlaslı ol. Bundan başka din elbisesini marifetullah esansıyla kokula. Buhurlarla buhurla. Halen içinde bulunduğun bu noktadan şiddetle sakın. Hemen oradan kurtulmaya bak. Zira halen içinde bulunduğun bu noktanın hangi cihetine baksan, etrafında yırtıcı hayvanların mevcut olduğunu ve çeşitli ezaların sana yöneldiğini göreceksin. Öyleyse hemen o noktadan ayrıl ve kalbinle İzzet ve celal sahibi Hakk'a dön. Kendi cibilliyetinle, kendi ihtirasların ve hevai arzularınla hareket etme, yiyip içme. Kur'an ve hadisten ibaret iki adil şahit olmadıkça yeme. Bundan başka iki şahit daha ara. Bu iki şahit de senin kalbin, vicdanınla İzzet ve celal sahibi Allah'ın fiilidir. Yapacağın bir işe kitap, sünnet ve kalbin izin verdiği zaman bir dördüncüsünün müsaadesini bekle.
Bu, İzzet ve celal sahibi Allah'ın fiilidir. Gece odun kesmekte olan kişinin durumuna düşme. O ki odun toplar fakat eline geçenin ne olduğunu bilemez. Sen de halka mı yoksa Yaradan'a, Allah'a mı koştuğunu bilmelisin. Halika gittiğini sanırken halka gitmiş olabilirsin. Bu öyle bir şeydir ki kuru iddialarla, boş temennilerle, zoraki ve yapmacık hareketlerle tahakkuk etmez. O sinede bulunan bir şeydir. Mevcudiyetini de amel ispat eder. Yani amellerini sırf Allah rızası için yapan kişilerin amelleri sinelerde o şeyin varlığının ispatı ve delilidir. Ey oğul! Afiyet aramayı terk etmekle mümkündür. Zenginlik, zenginlik aramayı terk etmekle mümkündür. Deva, deva aramayı terk etmekle mümkündür. Bütün devalar, İzzet ve celal sahibi Allah'a teslimiyette, sebeplere dayanmaktan sıyrılmakta ve masivayı kalpten atmakta toplanır. İzzet ve celal sahibi Allah'a teslim olan, sebeplere dayanmaktan kendini kurtaran ve Allah'tan başka bütün fanileri kalbinden atan kişi, devaların tamamına nail olmuş demektir. Deva sadece dille değil, aynı zamanda kalple de Allah'ı tevhid, birlemektir. Tevhidle zühd, bedenle ve dille olmaz. Asıl tevhid kalptedir. Asıl zühd kalbin zühdüdür. Asıl takva kalbin takvasıdır. Asıl marifet kalbin marifetidir. İzzet ve celal sahibi Allah'ı bilmek asıl kalple olur. İzzet ve celal sahibi Allah'a muhabbet asıl kalpledir. Allah'a yakınlık da kalpledir. Sen akıllı ol. Heveslere, suniliklere, zorakiliklere kapılma. Şu anda sen bir heves, bir sunilik, bir zorakilik, bir yalan, bir riya ve bir ikiyüzlülük içindesin. Bütün gayretin halkı kendine çekmek. Sen kalbinle halka doğru her adım attıkça İzzet ve celal sahibi haktan uzaklaştığını bilmiyor musun? Hep halkın teveccühünü kazanma peşinde koştuğun halde İzzet ve celal sahibi Hakk'a talip olduğunu iddia ediyorsun.
Bu halinle sen tıpkı Mekke'ye gitmek istiyorum diyen fakat biraz sonra Horasan yolunu tutan ve bu sebeple gittikçe Mekke'den uzaklaşan kişiye benziyorsun. Bir tarafta kalbinin insanlardan kurtulduğunu iddia ediyorsun, diğer taraftaysa onlardan korkuyor veya kendilerinden bir şeyler umuyorsun. Görünüşte zahitlik taslıyorsun. İçinse dünyaya ve halka rağbet arzularıyla dopdolu. Görünüşte ve iddiada haklısın. Fakat batında ve gerçekte halk, insanlarlasın. Bizim bahsettiğimiz bu hal, yani Allah'la birlikte oluşsa öyle laklakayla elde edilecek bir mertebe değildir. Bizim kendisinden bahsettiğimiz bu mertebede ne halk vardır, ne dünya vardır, ne ahiret vardır, ne de İzzet ve celal sahibi Allah'tan başka herhangi bir şey. O tektir, ancak teki kabul eder. O tektir, ortağı kabul etmez. Zira O, senin her şeyini idare eder. Sen de sana söyleneni kabul et. İnsanlar acizdir. Sana zarar veremedikleri gibi faydalı da olamazlar. Bütün bunlar onların elinde ancak yalnız İzzet ve celal sahibi Allah icra eder. İnsanlarsa gerçekte bir vasıtadan ibarettir. Sende de diğer insanlarda da tasarruf eden Allah'tır. İzzet ve celal sahibi Allah'ın ilminde kalem, senin lehindekileri de aleyhindekileri de ezelde yazmıştır. Salih muvahhidler Allah'ın diğer mahlukat üzerindeki hüccetidir. Onlardan kimisi hem zahiri hem de batını itibariyle dünyadan sıyrılmışlar, dünya sevgisinden kurtulmuşlardır. Kimisi de sadece batınları itibariyle sıyrılmışlardır. Öyle ki İzzet ve celal sahibi Allah, onların batınlarında dünya ile alakalı bir tek şey görmez. İşte bunlar saf ve temiz kalplerdir. Kim buna kadir olur ve bu seviyeye gelebilirse ona mahlukat üzerinde bir sultanlık verilmiş olur.
İşte asıl kahraman odur, şampiyon odur. Kahraman o kimsedir ki, kalbini izzet ve celal sahibi Allah'tan başka ne varsa hepsinden temizler ve onun kapısında tevhid kılıcı ve şeriat keskinliğiyle durur. Fani varlıklardan bir tek şeyin bile oraya girmesine meydan vermez. Kalbini bütünüyle mukallibül kulub, kalpleri elinde tutan ve istediği yöne çeviren Allah'ta toplar. Şeriat, kişinin zahirini tezyin eder, güzelleştirir. Tevhidle marifet de batınını güzelleştirir. Ey kitap müzakereleriyle iştigal eden şu kişi! Bir tarafta şu haramdır diyorsun, diğer tarafta bizzat kendin onu işliyorsun. Bir tarafta şu helaldir diyorsun fakat kendin onu asla yapmıyor, yerine getirmiyorsun. Sen heves içinde hevessin. Tenakuz içinde tenakuzsun. Kendisinden rivayet edilen bir hadiste Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururlar. Cahile bir kere yazık, alime ise 7 kere yazık. Evet, öğrenmediği için cahile bir kere yazık. Alime ise 7 kere yazık. Çünkü o biliyordu. Buna rağmen amel etmedi. Böylece ilminin bereketi uçup gitti. Aleyhine hüccet, delil olarak ilmin kendisi kaldı. Sen önce öğren, sonra öğrendiğinle amel et. Öğrendiğini tatbik et. Daha sonra da halvete çekil. Yani fani varlıkların sevgisini kalbinden at ve İzzet ve celal sahibi Hakk'ın muhabbetiyle iştigal et. Fani varlıkların sevgisini kalbinden çıkardığın ve yalnız Allah sevgisiyle baş başa kaldığın zaman Allah seni kendisine yaklaştırır. Fani varlıklardan uzaklaştırır ve seni kendisinde fena fillah, Allah'ın sevgisinde yok olma kavuşturur. Sonra da Allah dilerse seni halka tanıtır, açıklar ve dünyadan nasiplerini eksiksiz olarak almaya sevk eder. İlminin ve takdir-i ilahisinin senin hakkındaki rüzgarını emreder. Bu rüzgar senin halvethanenin duvarlarına doğru eserek oraya çarpar ve senin halin insanlara açıklanır.
Böylece sen de sensiz olarak mahlukatla Allah arasında yalnız Allah'la birlikte bulunursun. Nefsinin, cibilliyetinin ve hevai duygularının uğursuzluğu bertaraf edilmiş olarak dünyadan kısmetlerini eksiksiz bir şekilde almaya başlarsın. Şanı yüce olan Allah, senin hakkındaki ilminin, kanununun asılsız çıkmış olmaması için seni kısmetlerini toplamaya sevk eder. Dünyadaki nasiplerini eksiksiz, noksansız olarak alırsın. Bu esnada kalbin de hep izzet ve celal sahibi olan Allah'la birlikte bulunur. Dinleyiniz ve amel ediniz. Ey İzzet ve celal sahibi Allah'ı ve onun dostlarını tanımayan cahiller! Ey İzzet ve celal sahibi Allah hakkında ve onun dostları bahsinde ileri geri konuşanlar! Hak, İzzet ve celal sahibi olan haktır. Batılsa sizlersiniz. Hak, bizzat kalplerdedir, gönüllerdedir, özlerdedir, manalardadır. Batılsa nefslerdedir, hevai arzulardadır, cibiliyetlerdedir, adetlerdedir, dünyadadır, İzzet ve celal sahibi haktan başka her şeydedir. Şu kalp, kadim, ezeli, daim ve ebedi olan Hakk'a yakınlığa ermedikçe iflah bulmaz. Boşuna kasılma ey münafık. Sende bu söylenen hasletlerden bir teki bile yok. Sen ekmeğinin kulusun, katığının kulusun, tatlının, elbisenin, atının, emrinde çalıştığın efendinin kulusun. Sadık kalp halktan Halık'a sefer eyler. Fanilerden geçer, bakiye gider. Mahlukatı bırakır, Allah'a gider. Yolda gördüklerine selam verip geçer. Onlara takılıp kalmaz. Yoluna devam eder. İlmiyle amil olan amiller, selefi salihinin naipleridir. Onlar, peygamberlerin ve diğer hayırlıların varisleridir. Bu alimler halkın önüne düşerler. Onlara şeriat beldesinin mamur hale getirilmesini ve o halde tutulmasını emrederler. Peygamberlerin varisleri olan bu alimler, kıyamet günü peygamberlerle beraber toplanırlar.
Bu arada ücretleri İzzet ve celal sahibi Allah tarafından kendilerine eksiksiz olarak ödenir. İzzet ve celal sahibi Allah, ilmiyle amil olmayan alimi eşeğe benzeterek şöyle buyurmuştur. Koca koca kitaplar taşıyan eşeğin hali gibidir. Cuma Suresi Ayet 5. Ayette geçen esfar kelimesi ilim kitapları demektir. Eşek, ilim kitaplarından faydalanabilir mi? Onları taşımakla onun yanına yorgunluk ve meşakkatten başka bir şey kalmaz. İlmi artan bir kişinin İzzet ve celal sahibi Rabbinden korkusu ve ona olan kulluğu da artmalıdır. Ey ilim adamlığı iddiasındaki kişi! Hani senin İzzet ve celal sahibi Allah korkusundan ağlayışların? Hani senin günahlardan sakınışın ve Allah korkun nerede? Hani nerede günahlarını itirafın? Hani İzzet ve celal sahibi Allah'a ibadet ve taatlerinle karanlıkları aşıp nura ulaşman? Hani nerede nefsini terbiye etmen? Allah uğrunda onunla mücahedede bulunman ve Allah için ona düşmanlık göstermen, senin bütün düşüncen, bütün himmet ve gayretin, güzel ve sükseli giyinmek, yiyip içmek, evlenmek, ev sahibi olmak, dükkan sahibi olmak, halkla oturup kalkarak muhabbetler etmek, onlarla ünsiyette bulunmak üzerinedir. Sen himmet ve gayretini bunların hepsinden uzaklaştır. Eğer onlarda senin bir nasibin varsa, o mutlaka sana gelir. Hem de vaktinde olarak. Böylece kalbinde bekleme sıkıntısından ve hırsın verdiği ağırlıktan kurtularak İzzet ve celal sahibi Allah'la kaim olur. Bir şey madem ki senindir, o halde onda tasalanmak fuzulidir. Ey oğul, halvetin fasittir, sahih değildir. Ey oğul, sana ne yapayım? Kalbinde ihlas ve tevhid sıhhat bulmadı. Sıhhatli bir şekilde ihlas ve tevhid gelişmedi. Ey gaflet uykusunda uyuyanlar! Biliniz ki sizi yaratan uyumuyor. Ey haktan yüz çevirenler! Haberiniz olsun ki sizden yüz çevrilmiyor.
Ey Allah'ı unutanlar! Biliniz ki siz unutulmuyorsunuz. Ey Allah'ın yolunu terk edenler! Biliniz ki siz terk edilmiyorsunuz. Ey İzzet ve Celal sahibi Allah'ı, onun Resulünü ve gelmiş geçmiş bütün büyükleri tanımayan cahiller! Siz tıpkı yontma esnasında ağaçtan dökülen ve hiçbir işe yaramayan yonga parçaları gibisiniz. Ey bizim Rabbimiz! Bize dünyada iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru ya Rabbi. Sevgili kardeşlerim, bu güzel sohbetleri sevdiklerinizle de paylaşın ki onlar da istifade etsinler. Destekleriniz için beğenip abone olmayı ve yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.